Tekrar merhaba çocuklar. Destek ve hareket sisteminin konu anlatımını bitirdik. Şimdi soru çözümleriyle devam edelim. Öncelikle etkinlik tarzı sorulara bir bakalım. Ne diyor bize? Kavram haritasına boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle dolduralım. Çocuklar, iskeletimiz nelerden oluşurdu? Kemikler, eklemler ve kıkırdaktan oluşurdu. Kıkırdağı zaten yazmış. O halde bunlardan biri kemik, biri eklem olacak. Kemikler uzun kısa diye gidiyordu. Eklemler oynar oynamaz diye gidiyordu. O zaman demek ki burası kemik olacak. Altında uzun yazdığı için. Burası da eklem olacak. Altında eklemlerin çeşitlerinden biri olan oynar kelimesini yazdığı için. Kemik çeşitleri uzun, kısa ve yassı olacağı için buraları da doldurdum. Eklem çeşitleri oynar, oynamaz ve yarı oynar olacağı için bu boşlukları da doldurmuş olduk. Devam edelim. Başka hangi sorumuz var bir bakalım. Bize diyor ki modele göre cümlelerde doğru veya yanlış olanları işaretleyelim. 1. Oynamaz ekleme örnek verilebilir. Bakın kafatası kemiğini göstermiş. Kafatası kemiği arasında oynamaz eklemler vardır. Bu doğru. 9 ve 10 oynamaz ekleme örnektir. 9 bacak eklemleri, 10 bilek eklemleri. Çocuklar bunlar oynar eklemdir. O zaman oynamaz dediği için bu yanlış. 7 ve 8 uzun kemiğe örnektir demiş. Hemen bakalım. 7 parmak kemikleri doğru, uzun kemiktir. 8 bacak kemikleri doğru, uzun kemiktir. O halde bura okey. 2 ve 5 yarı oynar eklemler için örnektir diyor. 2 omur eklemlerimizin başlangıcından bahsetti. Ya da boyun eklemleri. Evet, boyun. 5 neresi? 5 de omur eklemleri. Boynumuzu arkaya tam olarak döndüremediğimiz için tüm hareketleri yapamıyor ama az hareket ettiği için yarı oynar. Omur kemikleri arasında da yine orada da yarı oynar eklemler var. O zaman demek ki bunlara yarı oynar diyebiliyoruz. Doğru. 4 uzun kemiğe örnektir demiş. 4 nerede bakalım? Kaburga kemikleri. Ama kaburga kemikleri yassı kemiktir çocuklar. Dolayısıyla bu yanlış. 3 ve 6 oynar eklemdir. 3 omuz eklemleri. Tamam, doğru. Omuz eklemleri oynar. 6 bacağımızın kalçamızla yaptığı eklem. Bu da oynar. Kalçamızın kendi kalça kemiğinin kendi eklemleri oynamaz ama bacağı göstermiş burada. Bacağın kalçayla olan bağlantısı oynar eklem. Bu doğru.
5'in hareket yeteneği sınırlıdır. Nerede 5? Omur kemiklerini gösteriyor. Omurgamızı oluşturan omur kemikleri. Hareket yeteneği sınırlıdır ne demek? Yarı oynar eklemdir demek. Doğru. Onun hareket yeteneği yoktur diyor. 10 bilek eklemleri ama bileklerde hareket yeteneği olmaz olur mu? Tam oynar eklemdir burası. Demek ki yanlış. 3'ün hareket yeteneği fazladır. Omuz eklemleri tam oynar eklemdir. Doğru. Hareket yeteneği fazladır. Çocuklar, bu şekil üzerinde size kemiklerin isimlerinden de bahsedelim. Bakın burası kafatası kemiğimiz. Şu üçgen gibi görünen, omuzlarımızla bağlantılı olup üçgen gibi görünen kemiklerimiz kürek kemiği. Üst kolumuzda, yani kolumuzun omzumuzla dirseğimiz arasında olan kısmında pazu kemiği var. Bunun adı pazu. Pazu kemiği. Alt tarafta da dirsek kemiğimiz ve ön kol kemiğimiz var. Yani buna direkt kol kemiği diyebilirsiniz. Yine yukarı kolumuzun üst tarafı pazu kemiği, alt tarafı kol kemiği diyebilirsiniz. Şurası çocuklar, bakın bu bölge kalça kemiği ama halk arasındaki ismiyle leğen kemiği. Leğen. Bu bölge bakın 8 ile gösterilen, yani kalçamızla ayak dirseğimiz arasında, yani üst bacak diyebileceğimiz bölgede diz kapağınızla kalçanız arasındaki kemik uyluk kemiği çocuklar. Bunun adı uyluk kemiği. Aşağı tarafa geldiğimizde şu ön tarafta bulunan uzun kalın kemik kaval kemiği, arkada bulunan daha ince olan kemik baldır kemiğidir çocuklar. Kaval ve baldır. Sonra sırtımız boyunca uzanan küçük minik şu kemiklerimize omur kemikleri denir. Bakın burada bir tahta gibi görünen göğüs kafesi kemiklerinin tam ortasında bulunan kemik göğüs kemiği. Göğüs kemiği diyorum. Daha sonra kuş kafesini andıran, bakın şöyle çizgi çizgi yaptığım kuş kafesi gibi görünen kemiklerimize göğüs kafesi kemiği diyoruz. Yani kaburga kemikleri diyoruz. Bunlar kaburga, diğer adı göğüs kafesi kemikleridir. Göğüs kafesi. Vücudumuzdaki kemiklerin özel isimlerini de bu şekilde öğrenmiş olalım.
Devam ettik. Bakalım hangi etkinliğimiz bizi karşılıyor. Ne diyor bize? Kas çeşitleri ve özellikleri verilmiş. Buna göre tabloyu işaretleme yaparak doldur. Yapalım. Kas çeşitlerinin özellikleri üzerinden işaretleme yapalım. Şu anda görmüş olduğunuz kas çeşidi uzun borular şeklinde, dümdüz borular şeklinde duruyor. O zaman bunun adı çizgili kas. Yani çocuklar iskelet kası. Çizgili kasın iki ismi var ya, bir kemiğin etrafını sardığı için adı iskelet kası oluyor. İstemli çalışıyor, okey. Neden istemli? Çünkü otomatik değil, bizim isteğimizle çalışıyor. İstemsiz çalışır deyince hayır diyoruz, bu boş. Yavaş çalışır, hayır. Hızlı çalışır. Hızlı çalışır, evet. Yorulur mu? Evet. Yorulmaza hayır dedik. Alttaki kalp kasını gösteriyor bize. Aynı çizgili kas gibi dümdüz borular ama dallara ayrılmış gibi borulardan oluşuyor. Buna biz kalp kası dedik. İstemli mi? Hayır. İstemsiz mi? Evet. Yavaş mı çalışır? Hayır. Hızlı mı çalışır? Evet. Yorulur mu? Hayır. Yorulmaz mı? Evet. En alttaki mekik şeklinde çocuklar göz gibi duruyor. İç organlarımızın yapısında bulunuyor. Bakın burada iç organlarımızı göstermiş. İç organlarımızın yapısında bulunan mekik şeklindeki kaslara düz kas diyorduk. İstemli mi çalışır? Hayır. Otomatik mi? Evet, otomatik çalışır. Yani istemsiz çalışır. Yavaş mı çalışır? Evet. Hızlı mı çalışır? Hayır. Yorulur mu? Hayır. Yorulmaz mı? Evet dedik. Evet dediklerimize artı attık, hayır dediklerimize eksi attık. Böylece tablomuzu doğru bir şekilde doldurmuş olduk çocuklar. Devam edelim. Birkaç tane de test sorusu üzerinden ilerleyeceğiz. Destek ve hareket sistemimiz gün içinde gerçekleştirdiğimiz birçok faaliyette etkin olarak görev alır. Hangisi destek ve hareket sistemimizin görevleri arasında değildir? Destek ve hareketin görevleri arasında değildir. Kalsiyum ve magnezyum gibi bazı minerallerin depolanmasını sağlar. Bunu konu anlatımında söyledik. Dedik ki kemiklerimiz kalsiyum, magnezyum ve fosfor minerallerinin depolanmasını sağlar. Hatta kalsiyum minerali kemiklerimize sertlik ve dayanıklılık verir. Magnezyum minerali kemiklerimizin güçlü olmasını sağlar. Fosfor minerali de ne yapıyordu? Kemiklerimizin daha rahat, elastik hareket etmesini sağlıyordu. Yani bir nevi aslında farklı hareketleri, eğilme, bükülme ve diğer ince motor hareketlerini kemiklerin daha rahat yapmasında yardımcı oluyor. Demek ki kalsiyum, magnezyum depolanmasını sağlıyor mu? Evet. Vücuda şekil vermek, desteklik sağlamak zaten destek ve hareket sisteminin ana göreviydi. Kanı süzerek zararlı atık maddelerden arındırmak. Çocuklar, bu boşaltım sisteminin görevidir.
Destek ve hareketin görevi değildir. Çünkü kanı üretir, tamam, kemikler kanı üretir ama kanı süzmez. Kanı süzmek böbreklerin yani boşaltım sisteminin görevidir. Bu yanlış. Hareket etmemizi sağlar, bu doğru. O zaman cevabımız C seçeneği oldu. Devam edelim. İkinci soru. Eklemlerimiz oynar, yarı oynar, oynamaz olarak üçe ayrılır. Buna göre verilen eklemlerden hangisi yarı oynar ekleme örnektir diyor. Çocuklar, yarı oynar. Yani bütün hareketleri yapamıyor da bazı hareketleri yapabiliyor. Kuyruk sokumu eklemi bu oynamaz. Oynamaz eklem, kuyruk sokumu. Omurlar arasındaki eklem yarı oynar. El parmak kemikleri arasındaki eklem tam oynar. Kafatası kemikleri arasındaki eklem oynamaz. Ne diyordu bana? Hangisi yarı oynardır diyordu. O zaman cevabımız B seçeneği olur. Gelelim. 3 numaralı soru ne diyor acaba? Şekilde bir kamp çadırı var. Kamp çadırının yapısı ile destek hareket sistemi arasındaki ilişki kurulacak. Çadırdaki direkler destek ve hareket sistemimizde aşağıdaki yapılardan hangisine karşılık gelir? Bakın ne diyor? Direkler çadırın ayakta durmasını sağlıyor değil mi? Dik durmasını sağlıyor. Yani çadıra şekil veriyor, dik durmasını sağlıyor, ayakta durmasını, sağlam durmasını sağlıyor. O zaman bu kemiğin göreviyle benziyor çocuklar. Dik durmak, şekil vermek, ayakta kalmak, sağlam olmak bu kemiğin göreviyle benziyor. Cevabımız C seçeneği olacak. Devam edelim dördüncü soru. Şemada vücudumuzda bulunan bazı kemikler verilmiş. Buna göre kemik türlerine göre hangisine doğru gruplandırma yapılmıştır? Sorunun tamamını ekrana alalım. Evet. Kafatası kemikleriyle ilgili yassı kemik olduğunu biliyoruz değil mi? Kafatası yassı kemik. Kürek kemiği yassı demiştik. Bu da yassı. El bilek kemikleri kısa demiştik. Bilek dediği için. Parmak deseydi uzun olurdu. Pazu kemiği neydi? Kol kemiğimizdi değil mi? Uzun kemiktir bu. Kaburga kemiklerimiz yassı kemiktir. Ayak parmak kemikleri, parmak kemikler uzun kemiktir çocuklar. Demek ki 3 kısa kemik mi? 3 numara evet kısa kemik. 1, 2, 5 yassı kemik mi? 1 yassı, 2 yassı, 5 yassı. 4 ve 6 uzun kemik mi? 4 uzun, 6 uzun. Evet bu doğru. Burada gruplandırma doğru yapılmış. B seçeneğinde yanlış olan nedir? 3 ve 6 kısa diyor. 3 kısa ama 6 uzun olacak. Bu gitti. 1 ve 5 kısa diyor. Ama 1 yassıydı. 5 de yassıydı. Kısa değil. 3 ve 4 kısa diyor. 3 kısa da 4 uzun kemikti. Bakın öyle yazdık biz. Uzun yazdık. Bu da doğru değil. O zaman cevabımız A seçeneği olur çocuklar.
Devam edelim 5. sorumuzla. Ne diyor? Şekilde işaretle gösterilen yapı ile ilgili hangisi doğrudur? Çocuklar bize kıkırdağı gösteriyor. Bakın bembeyaz. Bembeyaz bir görüntüsü var. Kemiğin uç noktasında bulunuyor. Hemen şöyle büyüteyim. Kemiğin ucunda bulunuyor. Beyaz bir görüntüsü var. Bu bize kıkırdaktan bahsetmiş. Burası kıkırdak. Ama şaşırmayalım. Kıkırdağı gösteriyor da yukarıda da bir açıklama yapıyor. İki kemiğin birbirine bağlandığı yer gösterilmiş diyor. Bak önemli. Demek ki burada vurgulanmak istenilen şey tam olarak kıkırdak değil. Kıkırdaklı uçların birbirine bağlandığı yerden bahsediyor. Yani şu beyaz yeri göstermiyor aslında. Bu beyaz yerle diğer kemiğin bağlandığı nokta. Nereyi gösteriyor? Eklemi gösteriyor çocuklar. Eklemlerle ilgili bir şeyden bahsediyor. Hangileri doğrudur? Kemik kadar sert değildir. Aslında iki kemiğin bağlandığı yer gösteriliyor deyince eklemi anlatıyor bize. Kemiklerimizin boyunca uzamasını şimdi burada da kıkırdakla ilgili bir şeyler söylemiş. Şimdi yukarıdaki bilgiye göre hareket etseniz ne olacak? Eklemle ilgili bir şey aradığınızı sanacaksınız ama öncüllerde kıkırdaktan bahsetmiş. Peki tamam. Beyaz yeri gösteriyorsa kıkırdak, ikisinin birleşim yerini gösteriyorsa eklem. Öncüllere bakalım. Kemik kadar sert değildir. Eklemin sertliğinden bahsedemeyiz. Eklem zaten sert ya da yumuşak olan bir şey değil. İki kemiğin birleşim noktası. Demek ki kıkırdakla ilgili konuşuyoruz. Kıkırdak neymiş? Kemik kadar sert değil. Doğru. Kemiklerin boyunca uzamasını sağlar. Buna da kıkırdağı anlatırken hatırlayın söylemiştik. Kemiklerin ucunda bulunur, boylarının uzamasını sağlar demiştik. Kemiklerimize esneklik sağladığından kolayca kırılmasını önler. Bu da doğru. Hani düşünsenize kemikler sert yapılardır. Uçlarında kıkırdak olduğu için bir nevi onları aslında kırılmalardan korur. Bu tamamen şuna benziyor. Mesela taşınırken kırılacak olan bardaklarınızı ne yapıyorsunuz? Gazete kağıdına veya yumuşak bir cisme sarıyorsunuz. O şekilde kolye koyuyorsunuz değil mi? Niye yapıyorsunuz bunu? Niye olduğu gibi koymuyorsunuz? Kırılmasın diye. Demek ki biraz etrafını yumuşak bir şeyle kaplayınca kırılmasına engel oluyor. Bu da öyle. Kemiklerin ucunu daha yumuşak bir maddeyle, kıkırdakla bağlayınca aslında onların kırılmasına da engel olmuş oluyoruz. Demek ki bunların hepsi kıkırdak için doğru bir bilgi. Eklem için söyleseydi, burada eklemle ilgili de bir şeyler verseydi onu da yorumlayacaktık ama sadece kıkırdağı vermiş.
Altıncı soru. Bir öğrenci kas çeşitleriyle ilgili bilgileri not almış. İsteğimiz dışında çalışıyor, yorulmuyor. Yapısı çizgili kasa, çalışması da düz kasa benziyor. Çocuklar bu tanımlar size neyi hatırlatır? Bakın diyor ki isteğimiz dışında çalışır. O zaman bu kesinlikle çizgili kas değil. İsteğimiz dışında dediği için. Ya kalp kası ya da düz kas. Yorulmaz diyor. Tamam, kalp kası da yorulmaz, düz kas da yorulmaz. Yapısı çizgili kasa, çalışması düz kasa benzer. Tamam, işte bu kalp kasını gösteriyor. Çünkü düz kas olsaydı yapısı çizgiliye benzer demezdi. Burada dış görüntüsü, yani yapısı çizgiliye benziyorsa, çalışması düz kasa benziyorsa aslında bu kalp kasını gösteriyor. Yani bu kalbimize ait bir kastır. Cevap B seçeneği oldu. Ve devam edelim. Neredeyiz? 7. sorudayız. Bazı açıklamalar ve kavramları vermişler. Eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Kemiklerde meydana gelen kırıkların yerini ve şeklini öğrenmemizi sağlayan araçtır diyor. Şimdi düşünelim. Hastaneye gittiğinizde kendiniz için gitmemiş olsanız bile mutlaka duymuşsunuzdur. Kemiklerinizin durumunu gözlemleyebilmek için doktorlar sizi röntgene gönderir. Röntgen çekilirsiniz. O röntgen sayesinde kemiklerinizin, vücudunuzun içindeki kemiklerin duruşuyla alakalı doktor görüntüler elde eder. Demek ki bu röntgenle eşleşecek. Boylarıyla enleri birbirine yakın olan kemikler kısaydı demiştik değil mi? Boyu ve eni birbirine yakınsa, aynıysa kısa. Uyluk kemiği, çocuklar bacağın üst tarafı. Baldır kemiği bacağın alt tarafı. Kaval kemiği bacağın alt tarafı. Bu kemiğin örnek olarak verildiği kemik nedir? Bacak kemikleri bunlar. Bacak kemikleri uzun kemiktir. Demek ki bu şekilde bir eşleştirme olacak. O da bize nerede verilmiş? A seçeneğinde verilmiş. Ve günün son sorusuna bakalım. Ne diyor? Kemikleşme ile ilgili hangisi söylenemez? Şimdi ben size bir şey anlatacağım bu konuyla ilgili. Biliyorsunuz ki bebekler ilk doğduklarında vücutlarında yaklaşık 300 adet kemiğimsi yapı bulunur. Bu 300 adet kemiğimsi yapı aslında tam olarak kemik değildir. Çünkü bebekler ilk doğduklarında vücutlarındaki kemik kemiğe dönüşmek üzere yaratılmış olan bölmeler henüz kıkırdağımsı yapıdadır. Henüz kemik olmamıştır. İşte bu kıkırdağımsı yapılar yavaş yavaş bebek büyüdükçe kaynaşır, birbiriyle birleşir ve sertleşir. Bu durumda kemiğe dönüşür. O zaman ilk doğduklarında 300'e yakın kemik var. Yetişkinliğe doğru ya da şöyle diyelim, biraz büyüdükten sonra diyelim. Azıcık büyüdükten sonra ne oluyor? Bebekler çocuk olduklarında artık vücutlarında 206'ya yakın kemik kalmış oluyor. Ne oldu? 300 kemik niye 206'ya düştü? Ne oldu? Vücutlarındaki kemiği bebekler dışarı mı attılar?
Hayır. İki kemik birleşti, tek bir kemik oldu. Üç kemik birleşti, tek bir kemik oldu. Böyle kemikler birleşip tek parça olduklarında kemik sayısı azaldı. İşte bu ilk doğduklarında kıkırdak yapıların büyüdükçe kemikleşmesi ve birbiriyle birleşmesi sonucu meydana geliyor. O zaman bu anlattığım durumla ilgili okuyalım. Kemikleşme ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Kıkırdak dokuda bazı minerallerin birikmesi sonucu kıkırdak doku sertleşir, kemik olur. Az önce anlattım bunu. Kıkırdak yavaşça sertleşiyor. Kim yapıyor bunu? Kıkırdağın içinde depolanan kalsiyum minerali, magnezyum minerali yapıyor. Kalsiyum ve magnezyum kemikleri, yani kıkırdağın kemiğe dönüşmesini, kemiğin de sert olmasını sağlıyor. Kemikleşme ömür boyu devam eder demiş. Şimdi ömür boyu devam eder deyince demek ki ömür boyu vücudumuzdaki kıkırdaklar kemik oluyor diye anlamamız lazım ama böyle bir şey yok. Ömür boyu devam etmez. Belli bir süre devam eder. En fazla 18-20'li yaşlara kadar, başka yapamaz. Anne karnındaki bebeğin iskeletinin önemli bir kısmı kıkırdak olup bebek büyüdükçe kıkırdak kemiğe dönüşür. Az önce anlattım, doğru. Burnumuzun ucu, kulağımızın kepçesi asla kemikleşmez. Herhalde yani. Tabii ki kemikleşme. Düşünsene, büyüdükçe burnumuzun ucu kemikleşse burnumuzu hiç oynatamayız ki biz. Böyle uzun bir boru gibi ya da bir odun parçası gibi durur. Ya da kulak kepçelerimiz kemikleşmiş olsaydı biz bunları kıvıramazdık ki çocuklar. Kulak kepçelerimizle oynayamazdık böyle. İçe doğru kıvırıp dışa doğru gevşetemezdik. Böyle katı, böyle levha gibi bir şey kalır orada. Tabak gibi bir şey kalır kulağımızda. Demek ki bunlar asla kemikleşmez, doğru. Ama B seçeneği yanlış dedik. Destek ve hareket sistemi ile alakalı soru çözümümüzü de tamamladık. Sıradaki videoda ne izleyeceğiz? Yeni nesil soru çözümlerini izleyeceğiz. Şimdi bundan sonraki videoyu mutlaka takip edin. Destek ve hareket sistemi ile ilgili yeni nesil sorularımıza geçiyoruz.